Akçadağ'ımızda ikinci etap rezerv alanındayız. Şu an burada 208 konut, 141 tane de ticari alan inşa edilmekte. İnşaatlarımız daha erken bitecekti, yalnız zemin etüdünden dolayı toplamda 2511 tane fore kazı uygulaması yapıldığından yıl sonuna teslim edilecekti. Lakin bu birkaç ay daha gecikme oldu fore kazıklarından dolayı. Şu an kabası bitti. Bazı binalarımızın da incesi de bitmek üzere. İnşallah yani kışa kadar bitirmeye çalışıyorlar ama kış şartları olumlu geçmezse baharda inşaat teslim edilecek. Ev kuralarımız da çekildi. Ticari dükkanlarımız da inşallah bittikten sonra kuralarımız çekilecek. Şu an birinci rezerv alanımız bitti. Vatandaşlarımız taşınmaya başladılar.
Birinci etap TOKİ'miz zaten geçen seneden beri oturuyorlar. İkinci etap 407 konut TOKİ'mizin de kuralları çekildi. Vatandaşlarımız da kış gelmeden evlerine taşınmış olacaklar. Şu an Akçadağ'da 64 mahallemizde 120 tane şantiye bulunmakta. Sadece kırsal konutlarımız 4400 civarında. Bunların geneli %85, 80-85 bandına kadar ulaştılar. Son aşamalara geldiler. Çoğu yerde elektrik bağlantıları için vatandaşlarımız bekliyor ve abonelikler başladı. Depremin akabinde devletimizin desteği, bizlerin de gayretine beraber yeni bir Akçadağ oluşuyor. Yeni vizyonla, yeni yapılarla beraber İnşallah önümüzdeki yıllarda çok farklı bir şekilde Akçadağ'ımız hizmete sunulacak.